Last of Us büyük övgüler aldı. Çünkü hikayesi ve karakterleri çok derindi. Ancak bazı oyunculara göre hikayenin çok lineer ve öngörülebilir olduğu düşünülüyor. Oyun çoğunlukla sinematik sahneleriyle ilerliyor. Bu da bazı oyuncuları sıkabilir. Çünkü mekanikler ve oynanabilirlik bazen ikinci planda kalıyor. Çeşitli eleştirmenler tarafından başyapıt olarak tanımlansa da bazıları için sadece görsel ve hikaye odaklı bir deneyimden fazlasını sunmuyor. Kişisel görüşümü belirtmem gerekirse ne kadar muazzam bir yapıt dahi olsa bahsedilen sinematik sahneler bazen cidden can sıkabiliyor. Red Dead Redemption iki dünyasıyla dikkat çekerken bazı oyuncular oyun dünyasının çok fazla detayla dolu olduğunu ve bazen bu detayların oyun deneyimini gereksiz yere yavaşlattığını düşünüyor. Oyunun temposu oldukça yavaş. Bu da oyuncular için sıkıcı olabiliyor. Uzun hikaye süresi ve görevlerin tekrarı da olumsuz yorumlar alıyor. Bunun yanında bazı mekanikler karmaşık ve zaman zaman zorlayıcı da olabiliyor. Bu da yine biz oyuncuları rahatsız edebiliyor. Az önce saydığım tüm yorumlara açıkçası ben de sonuna kadar katılmaktayım. Gelelim üçüncü oyunumuza. Fortnite global çapta dev bir popülerlik kazandı. Ancak bazı oyuncular oyunun aslında sadece temel bir Battle Royale deneyimi sunduğunu ve pek fazla derinliği olmadığını söylüyor. Ayrıca oyun sürekli mikro işlemler ve kozmetik öğelerle dolu. Bu da bazı oyuncuların pay to win algısı oluşturmasına yol açtı. Sürekli güncellenen oyun yapısı zaman zaman oyuncuları sıkabilir. Çünkü içerikler kısa vadeli ilgi çekici olsa da uzun vadede tekrar eden bir yapıyı oluşturuyor. Gelelim herkesi hayal kırıklığına uğratan o oyuna. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Yüksek beklentilerle piyasaya sürüldü ancak teknik aksaklıklar ve hatalarla doluydu. Oyunun atmosferi ve dünyası etkileyiciydi ancak oyun sık sık çökmeler, hata raporları ve performans sorunları nedeniyle hayal kırıklığı yarattı. Ayrıca oyun bazı oyunculara göre eksik kalmış ve beklenen derinlikte bir hikaye sunmamıştı. İleriye dönük güncellemelerle iyileştirilmeye çalışılmasına rağmen ilk çıkışındaki eksiklikler hala hatırlanıyor. Gelelim son oyunumuz League of Legends'a. E-sporun devlerinden biri olarak popülerlik kazansa da bazı oyuncular oyun topluluğundaki toksik davranışlardan ve sürekli değişen metadan şikayetçi. Bu da oyunun bazı yönlerini zorlu hale getirebiliyor ve oyuncuların stresli bir deneyim yaşamasına neden olabiliyor. Ayrıca oyun sürekli olarak zaman alan ve takıma bağlı bir deneyim sunduğu için yalnızca stratejiye dayalı oyunlardan hoşlanmayanlar için zorlayıcı olabiliyor. Oynamayı bilmeyen oynamasın kardeşim deyip videomuzu sonlandırıyorum. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.